Sevgili dostlar, günaydın. Bugün Şubat ayı içerisindeyiz ve İstanbul'a mükemmel derecede bir kar yağdı. Ben de <clears throat> fırına ekmek almaya gideceğim, biraz alışveriş yapacağım filan. Ve dolayısıyla dedim karı size çekeyim. Evet sevgili dostlar, arabaların üstünde görüyorsunuz. Ciddi ciddi kar yağmış. Özlemiştik. İnşallah bereket olur. İnşallah İstanbul'un suyuna katkıda bulunur. İstanbul'un suyu hepimiz için önemli. Çünkü su olmadan hayat olmuyor malum. Ve aslında bizim en büyük sıkıntılarımızdan bir tanesi su toplama sisteminden kaynaklanıyor. İstanbul'da çok ciddi derecede yağmur yağıyor, yağmur düşüyor. Fakat biz düşen yağmurları sadece hani yağmur yağsın, barajın üstüne yağsın, barajı doldursun dersek maalesef toplayamamış oluruz. Burada önemli olan bir sistem yapıp Batı ülkelerinde, Avrupa ülkelerinde olduğu gibi suyu toplayabilmek. Burada bir güzel kardeşimiz kar topu yapıyor. Evet. Evet. Bunlar bizim komşularımız. Arkadaşlar, ciddi ciddi kar yağıyor. Ve karda yürürken hani karın çıkardığı şöyle şu ayak sesi vardır ya, kart kurt diye. Ben naçizane o sesi çok seviyorum. Bilmiyorum sizler de seviyor musunuz ama gerçekten de güzel. Sokağımızdaki şu çam ağacını oldu bitti hep sevmişimdir, hep şairane bulmuşumdur. Bana hep güç verir. Çok güçlü bir ağaç. Evet sevgili dostlar, bugün sanırım on beş Şubat Sevgililer Günü. Bir cici arkadaşımız daha kardan adam yapıyor. Kar topu oynuyor. Evet. Kar yağıyor bu gece, öyle büyük ki şehir. Lay la la lay. Kar yağıyor bu gece, öyle beyaz ki şehir. Burası da benim arkadaşın dükkanı, yöresel ürünler. Yöresel Mardin ürünleri getiriyor, Mardin'de kendisi. Vay dile, vay dile, vay dile, vay vay. İnsanların yüzlerini göremiyorum. Boğazım düğüm düğüm çözemiyorum. İnsanların yüzleri göremiyorum. Boğazım düğüm düğüm çözemiyorum. İstesen de yanına gelemiyorum.
Tutsam şu karanlığı, tutsam da yırtsam, ah elim tutuşmasa, elini tutsam, susmasan konuşsan, sesini duysam, tutsam güzel yüzünü, bağrıma bassam. Doğum günüm gülüm, doğum günüm bugün, doğum günüm diyorsun. Doğum günün kutlu olsun, mutlu ol senelerce. Sana boncuktan kuş yaptım, konacak pencerene. Karakollar alır beni, sorgular gecelerce. Hiç bekleme belki gelmem, gelemem senelerce. Arkadaşlar ben üniversitede okurken her kar tatilinde, daha doğrusu Şubat tatili derdik, sömestr tatilinde yani, köye giderdim.